İnsan bir boşluğa düştüğü zaman oradan çıkmak için bir ışık arar. Etrafına bakar, sağa solu karıştırır, sürekli yukarı bakar işte, ışığı orada zanneder. Sonra artık dayanacak gücü kalmaz ve başını eğmeye başlar. Başı eğildikçe kendinde bir parlama olduğunu fark eder ve aslında anlar ki asıl ışık, asıl umut, asıl çıkış kendi içindeymiş de insanoğlu onu göremeyecek kadar körmüş. Hepimiz problemler yaşarız. Çıkış yolu aramak zorundayız ama bulmak için bakman gereken yer etrafın değil, kendinsin. Hep başkasından medet umduğumuz için bu kadar çaresiziz işte. Hep etrafımızdakilere bağlı kaldığımız için. Güven kendine biraz. Düştüğün çukurdan çıkmak için tutunacak bir el arama. Kendi omuzlarına tırman. Başarılı bir insan nasıl olur biliyor musun? Bak anlatayım sana. O çukurdan çıkan insanlara sor. Hep kendi içindeki ışığı keşfettikleri için çıkmışlar oradan. Hep kendilerini destekledikleri için. Hep çareyi kendilerinde aradıkları için. Hep kendilerine baktıkları için. Hep korkmadan karanlıkla savaştıkları için. İçinden çıkamayacağın durum yok. İçinde kalmayı tercih ettiğin durumlar var. Işığın her zaman yanar. Kandırma kendini. O ışığa ulaşmak için uzağa gitmeyeceksin. Aynaya bakacaksın, içini göreceksin. O ışık hiç sönmesin.